Dardanos açıklarında dalıyordum balık avı için. Yaklaşık 6-7 metre derinlikte altımda bir caretta caretta'nın yüzdüğünü gördüm. Sonra işte onu bir an çekmek geldi içimden. Çünkü benden hiç kaçmıyordu. Daldım, dalışımı yaptım. Biraz onu sevdim. Onunla biraz oynadık falan. Sonra dedim ki yani bu anı ölümsüzleştireyim. Bir selfie çekeyim dedim. Ve çok güzel bir selfie oldu. Sempatik bir görüntü çıktı ortaya. Ben de bunu takipçilerimle paylaştım. Çok olumlu tepkiler aldım. Tabii ki caretta carettalar Marmara bölgesinde çok nadir gözüküyor. Bu da bizim denizlerimizde ekosistemin devam etmesi açısından çok önemli. Çünkü caretta carettalar denizlerin ekosisteminin devamında önemli bir rol alıyor. Bu da bir sevindirici bir yön. Çanakkale Boğazımızda bunu görüntülemek bence çok güzeldi. Yani aslında ona dokunduğumda hiç kaçmadı. Ona yani bana karşı hiçbir yani bir kedi köpek seviyormuş gibi sevdim onu. Bana baktı. Sonra uzaklaştı yavaş yavaş ve tabii ki ona dokunmak çok heyecan verici. Çünkü caretta carettalar da biliyorsunuz dinozorlar çağından kalan canlılardan bir tanesi. Bence çok güzeldi. Yaklaşık 7-8 metre derinlikte denk geldi. Çok da akıntılı bir bölge. Dip yapısı kum olan bir bölgede. Genelde biliyorsunuz bu canlılar Marmara'da işte dipteki kumda kabuklularla ya da midyelerle de besleniyor. Muhtemelen buraya beslenmek için geldi.